Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda öğretim ilke yöntem ve teknikleri dersindeki öğretim ilkeleriyle ilgili soru çözümlemeleri yapacağım. İlk sorumuza bakalım hadi. Birinci sınıf öğretmeni matematik dersinde nesne sayısı ondan az olan bir toplulukta nesnelerin sayısını belirler, bu sayıyı rakamla yazar kazanımına yönelik olarak öğrencilerin önce parmaklarını kullanarak saymalarını sağlar, sonra öğrencileri okul bahçesine çıkararak ağaçları saydırır. Öğretmenin bu süreçte başvurduğu öğretim ilkeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sırada verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, seçeneklerdeki öğretim ilkelerini kısaca hatırlatmak istiyorum önce, sonra sorumuza geri dönelim. Somuttan soyuta ilkesi. Soyut kavram ve konular çarpıcı örnekler ve araç gereçlerle somutlaştırılmalıdır. Hayatilik, öğrenciye verilen bilgiler öğrencinin günlük yaşamda kullanabileceği ve yararlanabileceği türden olmalıdır. Bilginin kullanılabilirliği, uygulanabilirliği ile ilgilidir arkadaşlar. Ekonomiklik, öğretim etkinliğinin ve içeriğinin düzenlenmesinde zaman, emek ve enerjiden tasarruf sağlayarak yüksek verim elde etmeyi planlamaktır. Planlama yapmak ekonomiklik ilkesiyle ilgilidir. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Ve açıklık ilkesi. Eğitim öğretim sürecinde kullanılan dilin açık olması, sade anlaşılır olması ve anlamayı kolaylaştırmak için çeşitli araç ve gereçlerden, materyallerden yararlanılması açıklık, ayanilik ilkesiyle ilgilidir. Şimdi paragrafımıza geri dönelim. Sevgili arkadaşlar bakın, öğretmen ondan az olan bir topluluktaki nesnelerin sayısını belirliyor, rakamla yazıyor ve öncelikle öğrencilerin parmaklarını kullanarak saymalarını istiyor. Yani bu sayıları somutlaştırmaya çalışıyor. Somuttan soyuta ilkesi. Daha sonra öğrencileri okul bahçesine çıkarıyor ve ağaçları saydırıyor arkadaşlar. Bu da hayatilik ilkesidir. Öğrencinin bilgisini günlük yaşamda kullanabileceği şekilde planlıyor ve etkinliği düzenliyor. Demek ki sorumuzun cevabı A seçeneği, somuttan soyuta ve hayatilik. Mevcut imkanlar belirlenerek hedefe yönelik olarak kullanılması için planlamalar yapılmalı. Eğitim, bireyleri olabilecek olaylara ve hayatın zorluklarını hazırlayabilecek nitelikte olmalı. Yukarıda belirtilen özellikler sırasıyla hangi öğretim ilkeleriyle ilgilidir? Sevgili arkadaşlar bakın, ilk ifadede planlamalar yapılmasından bahsediliyor. Bir önceki soruda şunu söylemiştim. Planlama belli bir ilkeyle ilgiliydi. Hangisiyle ilgiliydi? Ekonomiklik ilkesiyle ilgili. Arkadaşlar Öğretim etkinliklerini ve içeriğini düzenlerken zamandan, emekten ve enerjiden tasarruf edecek şekilde planlamak gerekiyor. Planlama yapmak, planlama üzerine çalışmak ekonomiklik ilkesiyle ilgilidir. İkinci seçeneğimize bakalım, soru cümlemize bakalım. Eğitim bireyleri olabilecek olaylara ve hayatın zorluklarına hazırlayabilecek nitelikte olmalı. Yani günlük hayatla ilişkili olmalı diyor. Öğrenciye verilen bilgiler öğrencinin yararlanabileceği türden olmalı. Hayatilik, yaşama yakınlık ilkesi. O halde sorumuzun cevabı ekonomiklik ve hayatilik ilkesinin olduğu C seçeneğidir. Öğretim sürecinde gerçekleşen çeşitli uygulamalara ilişkin aşağıdaki verilenlerden hangisi yaşama yakınlık ilkesine uygun yapılan bir etkinlik olarak gösterilir? Arkadaşlar, yaşama yakınlık ilkesini tekrar hatırlatayım. Öğrenciye verilen bilgiler öğrencinin günlük yaşamda kullanabileceği ve yararlanabileceği türden olmalıdır. Yani bilginin kullanılabilirliği, uygulanabilirliği ile ilgilidir. Seçeneklerimize bakalım. Tarihi olayları balık kılçığı tekniğinden yararlanarak öğretme. Sevgili arkadaşlar, burada öğrencinin gözünde olayları somutlaştırmaya çalışıyor. Somuttan soyuta ilkesi var. Soyut olan kavramları, tarihi olayları burada balık kılçığı tekniğiyle öğretiyor. Somutlaştırmaya, görselleştirmeye çalışıyor. B seçeneği. Çevre kirliliğini önleme ile ilgili pano çalışması yaptırma. Evet arkadaşlar, bakın hayatilik, yaşama yakınlıkla ilgili. Çevre kirliliği ile ilgili, günlük yaşamla ilgili bir çalışma yaptırıyor. Bilgileri günlük hayatla ilişkilendiriyor. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Diğer seçeneklere de bakalım. Araç gereçlerle bilgileri örgütleyerek aktarma, açıklık, ayanilik ilkesi örgütlüyor, daha kolay anlaşılır hale getiriyor arkadaşlar. Açıklıktan sonra somutlaştırma da olabilir zaten ama öncelikle açıklık. Ön bilgileri canlandırarak yeni konuya geçme, ön bilgilerden yeni konu, bilinenden bilinmeyene ilkesi. Soyut kavramların anlaşılması için araç gereç kullanma, soyut kavramları araç gereç kullanarak somutlaştırıyor. Yani somuttan soyuta ilkesi. Cevabımızı B seçeneği olarak bulmuştuk zaten. Diğer sorumuza bakalım. Öğrenilen bilgi ve becerilerin meslek hayatında yeterince uygulanamaması, bilgi ve becerilerin pratiğe dönüştürülmesinde çeşitli sıkıntıların yaşanması, teorik bilgilerin uygulamaya dönüştürülmesinde belli sorunların gözlenmesi, öğretim sürecinde bazı öğretim ilkelerinin yeterince göz önünde bulundurulmadığını gösterir.
Buna göre bilgilerin pratiğe dönüştürülememesinde öğretim sürecinde daha çok hangi öğretim ilkelerinin göz ardı edildiği söylenebilir. Arkadaşlar, seçenekteki ifadeleri, ilkelerimizi kısaca tekrar hatırlayalım, paragrafımıza geri dönelim. Aktivite ya da etkin katılım ilkesi. Öğrencinin öğrenme öğretme sürecine katılımını vurgular, yaparak yaşayarak öğrenmeyi esas alır. Etkin katılım ilkesi. Hayatilik, az önce bahsettik. Öğrenciye verilen bilgiler günlük yaşamda kullanılabilecek, yararlanılabilecek bilgiler olmalıdır. Güncellik ya da aktüalite, öğrenme sürecinde günlük yaşamdan örneklerin kullanılması, güncel bilgilerin kullanılmasıdır. Bütünlük, öğrencinin bilişsel, duyusal, devinimsel, sosyal, akademik gibi alanlarda bir bütün olarak gelişimi sağlanmalıdır. Aynı zamanda farklı disiplinlerdeki benzer içeriklerin ve etkinliklerin bir araya getirilerek düzenlenmesi sağlanmalıdır. Arkadaşlar, diğer videolarda da bahsettim. Bütünlük iki özelliğe dikkat eder. Bir, öğrenciyi bütün olarak ele almak. Sadece akademik değil, her anlamda bir bütün olarak ele almaktır. İki, içeriği, konuyu bir bütün olarak ele almaktır. İçeriğin, konunun birbirleriyle ilişkilerini dikkate almaktır bütünlük. Devam ediyorum. Sosyallik ilkesi. Eğitimin en temel görevlerinden biri çocukları dengeli olarak sosyalleştirmektir. Bu otoriteye itaat ve özgürlüktür. Lütfen unutmayın, bu körü körüne bir itaat değildir. Öğrenciler, bireyler hem toplumun kurallarını öğrenmeli, onlara uymalı, hem de gerektiğinde bunları eleştirebilmelidir. Özgürlük de buna dahildir arkadaşlar. Buna sosyallik ilkesi diyoruz. Basitten karmaşığa, eğitimde öğrencinin üstesinden kolaylıkla gelebileceği etkinliklerle işe başlanır ve öğrenci adım adım daha zor etkinlikler içine sokulur. Küçük adımlar ilkesi aklımıza geliyor. Basitten karmaşığa, kolaydan zora. Bireyde olumlu öz yeterlilik algısı oluşturmak için geçireceği yaşantıların başarma sınırlarının üstünde olmaması gerekir. Yani bireye ilk başta eğitimin başında hemen çok zor konu ve etkinlikler verirseniz arkadaşlar birey sorun yaşar, öğrenmede sıkıntı yaşar, özgüveni düşebilir, öz yeterlilik algısı olumsuz olabilir ve öğrenilmiş çaresizlik bile edinebilir maalesef. O yüzden önce kolay basit konular ve adım adım zor etkinlikler. Bu da basitten karmaşığa ilkesiydi. Ve son olarak açıklık ilkesi. Kullanılan dilin açık, seçik, anlaşılır olması, anlamayı kolaylaştırmak için de çeşitli araç gereç ve materyaller kullanılmasıdır.
Şimdi paragrafımıza geri dönelim. Bakın arkadaşlar, vurguladığımız noktalar aslında paragrafın tamamında vurgulanmış ama öğrenilen bilgi ve beceriler meslek hayatında yeterince uygulanamıyormuş. Beceriler, bilgi ve beceriler pratiğe dönüştürülemiyormuş. Uygulamaya dönüştürülemiyormuş. Aklımıza neler geliyor? Etkin katılım ve hayatilik ilkeleri geliyor. Bakın, teorinin pratiğe dönüştürülmesinde sıkıntı yaşanıyor. Aktivite etkin katılım ilkesinde bir problem var. Yani öğrendi ama uygulayamadı. Hayatilik ilkesi nereden geliyor? Öğrendiği bilgiyi, beceriyi meslek hayatında kullanamıyor. Günlük hayatta kullanamıyor, yararlanamıyor o bilgiden. Bu yüzden bu paragrafta etkin katılım ve hayatilikle ilgili sıkıntılar olduğu görünüyor arkadaşlar. Buna göre cevabımız A seçeneğidir. Dil bilgisi dersinde anlatım bozukluklarını işleyen Mehtap öğretmen, öğrencilerine ev ödevi olarak içinde anlatım bozukluğu olan gazete veya dergi metinlerinden üç örnek bulup sınıfa getirmelerini ister. Bu uygulamada Mehtap öğretmenin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar bakın, Mehtap öğretmen öğrencilerini ev ödevi olarak gazete ve dergileri incelemelerini, içinde anlatım bozukluğu olan üç tane örnek bulup sınıfa getirmelerini istiyor. Seçeneklere bakalım. Öğrencilerin derse aktif olarak katılmalarını sağlamak mümkün ama derse aktif olarak katılmaktan ziyade ev ödevi olarak verdiği için ikinci planda kalıyor bu. B seçeneği, çağdaş öğretim yöntem ya da tekniklerini kullanmak. Paragrafta böyle bir şey yok. C. Öğrencilerin konuyu ne derece öğrendiklerini değerlendirmek. Değerlendirme ile ilgili bir açıklama yapılmamış paragrafta. Öğrencilerin öğrendikleri bilgileri günlük yaşamla ilişkilendirmelerini sağlamak. Evet arkadaşlar, cevabımız D seçeneği. Ev ödevi veriyor ve gazete ve dergileri inceleyip konuyla ilgili örnek bulmalarını ve getirmelerini istiyor. Öğrendiklerini günlük hayatla ilişkilendirmeye çalışıyor. Cevabımız D seçeneği. E seçeneğine de bakalım. Öğrencilerin farklı ilgi ve becerilere sahip arkadaşlarıyla paylaşımlarını arttırmak. Arkadaşlar grup çalışmasından bahsedilmemiş hiç paragrafta. Bu da doğru bir ifade değil. Öğretmenler genellikle söz dinleyen ve kurallara uygun davranan öğrencilere sempati duyarlar. Yapılan araştırmalar öğretmenlerin tepkilerinin öğrencilerin derslerdeki başarısızlıklarından çok kurallara uymamalarına yönelik olduğunu ortaya koymaktadır. Öğrencilere bu konuda bir açıklama yapılmasa da onlar kurallara uygun davrandıklarında bunun başarı olasılığını etkileyebileceğini, sınavda doğru yanıtlar vermeseler de iyi not alabileceklerini düşünürler.
Bu durumda kurallara karşı çıktıklarında cezalandırılabileceklerini ya da öğretmenleri tarafından dışlanabileceklerini öğrenirler. Bu öğrenmeler aşağıdakilerden hangisinin kapsamında ortaya çıkar? Sevgili arkadaşlar bakın paragrafta ne diyor? Öğrencilere bu konuda bir açıklama yapılmasa da, yani yazılı çizili bir şey yok veya öğrenciye doğrudan bir bilgilendirme yapılmıyor. O halde Türk Milli Eğitimi'nin amaçları yazılı çizilidir. Öğrenciye bu konuda bilgiler verilir. Bu olamaz. Uygulanan program Posner'in uygulanan programıdır. Yazılı çizilidir. Bu da bu konuda da böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Açıklama yapılmamış çünkü öğrencilere. Büyüklerin önerileri yani ilişki alakasız bir seçenek. Öğretmenlerden bahsediyor. Geriye ihmal edilen program ve örtük program kalıyor. Çünkü ihmal edilen program yazılı çizili olmayan programdır. Örtük program da yazılı çizili olmayan programdır. Hemen aklımıza öncelikle örtük program geliyor. Yazılı olmayan ancak okul ve sınıf iklimi sayesinde oluşan programdır. Yazılı bir program değildir örtük program. Arkadaşlar sınıfta ve okulda oluşan davranışlar, öğretmenlerin, idarenin birbirine davranışları, öğrencilerin, öğretmenlerin birbiriyle iletişim türleri, iletişim tarzları hepsi örtük programdır. Yazılı çizili değildir. Ancak öğrenci hangi öğretmenden, hangi idareciden nasıl tepkiler alacağını az çok bilir. Bunun, bu yaşantı sonucunda bilir. O yüzden bu sorunun cevabı örtük programdır arkadaşlar. Peki neden geçersiz program ya da ihmal edilen program değildir? Arkadaşlar Posner'in ihmal edilen programı göz ardı edilen, önemsenmeyen, eksik bırakılan, ikinci plana atılan derslerle, içerikle ilgili bir programdır. Dersinizi işlerken dediniz ki ya bu konu çok önemli değil, hızlıca geçelim dediniz. İhmal edilen programı iş, kullandınız aslında. O yüzden burada ihmal edilen program cevap olamaz. Öğrenci okulda oluşan iklimden bazı şeyleri öğrendiği için cevabımız örtük programdır. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.